Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Samsung Galaxy M on iki modeline format atmayı göstereceğim. Videomu izlemeden önce açıklama kısmını okumanızı tavsiye ediyorum. Açıklama kısmını okumadan bu işlemi yapmayın arkadaşlar. Samsung Galaxy M on iki modeline format atmamız için telefonumuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar telefonumuz kapandıktan sonra telefonumuzun şarj kablosu ile kablosunu televizyona ya da bilgisayara bağlıyoruz arkadaşlar. Bağlamamız yeterli. Herhangi bir program vesaire indirmeyeceğiz arkadaşlar. Sadece şarj kablosu ile televizyona ya da telefona, şey, televizyona ya da bilgisayara bağlamamız yeterli arkadaşlar. Yüzde işareti geldikten sonra açma kapama tuşu ile e, ses yükseltme tuşuna basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. Samsung yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip ses yükseltme tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Ve format menüsü geliyor arkadaşlar. Kablomuzu çıkarabiliriz. Bu menüde ses kısma tuşu ile Wipe Data Factory Reset'e gelip açma kapama tuşu ile okeyliyoruz arkadaşlar. Ses kısma tuşu ile fabrika verilerine sıfırlaya gelip açma kapama tuşu ile okeyliyoruz. Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşu ile okeyliyoruz arkadaşlar. Ve format atma işlemi bitiyor. Samsung Galaxy M on iki format bu şekilde atılıyor arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca benden, e, sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlar kısmına yazın. Ben size mümkün olduğunca hızlı cevap vermeye çalışacağım.